Abi Berke'nin bıyıkları uzamış. Berke yaklaşsana bir kameraya şöyle.
Berke badem bıyıklarını kesebilir miyim?
Berke kameraya yaklaşsana bir.
Daha, daha bugün yağladım.
<laughs> Bugün yağlı.
Abi yağlamak için işe yarıyor mu? Yağlayan var mı bu arada?
Bayağı yarıyor.
A- Badem yağı yarıyor bayağı.
Cidden mi?
Badem yağı ne
Bayağı yarıyor. Aynen.
Evet.
yapıyor? Daha mı iyi uzatıyor?
Daha daha iyi
Bak alacağım ona göre.
Saçı güçlendiriyor hem de iyi uzatıyor saçı.
oluyor.
Alacağım ona göre bak.
Ama çok zahmetli.
Sen niye almadın ki şu zamana kadar?
Aşırı zahmetli ama.
Gereksiz diye.
Cidden bir kere zurna söyledim, yetmiş santim falan geldi dürüm. Omzumla omzuma atıp çıkardım odama mı? <laughs>
Hı hı.
Bu nasıl hikaye oğlum?
Sana, sana bazuka getirmişler ya reis.
Çok iyiymiş.
<laughs> Resepsiyondan geçerken bir tuhaf oldum. Omzumda yetmiş santimle mi? <laughs> Abi ama yani gideyim dive'a bakın Allah için kimse... Lan bu oyun böyle mi oynanacak ya? Bard aşağı gitmedi lan. Peki böyle oynanacak demek. Aa, yetişemedim. Ucunda kaldı ya Q. Tam ucunda kalmasa yetiştirmiştim ona ben. Yani hitbox ucunda kaldı. Abi bana nasıl patlıyor bu ihale ya? Bu, bu nasıl bana kalıyor bu ihale? Bizimizin yazık ailevi problemleri var herhalde. Babası kemer tokasıyla dövüyor sanırsam evladımızı. Üzülüyor baya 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 üzülüyor. Oynuyoruz ya bu oyunu. Heh. Lan nereden çıktı oğlum? Lan aklıma aldı lan benim zınk diye çıkınca. What the fuck yani. Bela işte Katarina abi, yapacak bir şey yok. Katarinalar belalı. Benim belalım en azından. Kullanmak istemiyorum adamı yiyeceğim diye ama. Hey!
Kimin flash'ı oluyor şimdi bu? Ne flash'ı oluyor ya da? Böyle soralım. Thaldrin flash mı? Ya he. Diyormuş gibi yapıp şuraya zınk Q. Yat oğlum. Benim W kaçıracağımı falan mı şey aman Q kaçıracağımı falan mı düşünüyorsun sen dodge'layabileceğini falan? Yazık sana. Katarina bana geliyordur. Sebilirim ama. Ama Cana ne? Abi bak tamam okey. Tamam mı? Katarina Graves okey de Cana niye habire top lane'de ya? Niye bu Graves'in dibinde bir canavar ya? Ya sabır. Abi Katarina'dan nefret ediyorum. Katarina'dan nefret ediyorum ya. E ile düşeceği yer belli değil. İstediği yere atlayabiliyor çünkü Char. Nefret ediyorum ya. Aa! Aha çaldım, vallahi çaldım. Çalabilirim belki diye çalarım zaten yani. Çalamama ihtimalim düşük de. Cana ultisi iteledi bu arada. Cana ultisi aldırtmıyordu az kalsın bana.
Abi inanılmaz on canla kaçmasın adam lütfen ya. Oy! Fena vurdum adamı. Öldürdün mü onu? Okey, nice.
Tabii ki, tabii ki.
Buraya şundan kaydık gibi sanki. Bunlara
Yok yok. Kaçarsın, kaçarsın, kaçarsın.
dönemez miyiz ya? Döneriz sanki.
Buna döndük. Ee,
Okey. Bizim adam mid turret'i aldı. Aa, kaçtı mı sen bir de? Nice. Bayağı iyi oldu.
ben çıktım bir de buradan. Alakasız bir şekilde çıktım bir de.
Bayağı iyi oldu ya. Şey aldı. Mid turret'ı aldı Yasuo.
Ben bunu bir turda bayılttım.
Bayağı iyi triggerladı. O adamın pink wardları vardı burada. Bizim Nami'miz wardlarını nedense şeye attı. Defansif mid bush'una falan attı yani. İlginç bir şekilde. Sana doğru yürüyorum. Geliyorum ben de. Fight'ı kazanırsınız bence. Kassadin yokken de adamda smite var. O bir tık sorun.
Helal.
O zaman fla şey atamayacağı bir pozisyona sokarız adamı.
Değilmiş. Aa çok iyi. Ezreal atladı bizim Yasuo. Helal.
Oy. Oynadık mı ya bu oyunu Muito?
Allah oynadınız orayı. Ben sadece dört, dört kişinin attention'ını üstüme çektim.
Ay, o çok güzel oldu.
Kaçabildiğim kadar da kaçtım.
O çok güzel oldu. Var ya ultim olsa.
Heal'ım var sana.
Oy. Yatın bakalım meze tabağına doğru. <laughs> Kalkamıyor ya kafası.
<laughs>
<laughs> Güzel güzel, G G. Bazı adamlar bazen adamlar. Şimdi şuna bir açalım bakalım. Jarvan çıktı. Oynamayız. Geçelim. Bugün bana bu çıktı Worlds'u izlerken chat. Worlds drop'uymuş. Drop düşüyor. Açıyorum. Bilmiyorum içinde ne olduğunu. T K T T bir çıktı iki bin on altı. <laughs> Bu kadarmış.
Boşluk. <laughs> Boşluk verdi.
Kassadin seri bir, Lilia seri bir, bir şeyler verdi. Ha, üç tane de chest'im var. Açıyorum. Boş kostüm. Geç. Bunları da açalım. Yine bir Jarvan. Lan bu ne? Hiçbir şey çıkmadı. Peki son, son şans. İyi iyi, bu güzel. Bu güzel. Bu da Prime ödülü. Güzel bu.
Fingerprints hiçbir yerde bulamadık bu arada. O kadar ben elimde gezdim hiç görmedim. Ama hayatta görmediğimiz için bir şey diyemeyeceğim. O yüzden biraz random mu atsak? En azından yirmi dolar kazanacağız abi en kötü bence. Değil mi? Yani sonuçta bu iki şey var net diye düşünüyorum.
Ee, lan Farfo.
Aa hayır! Mes
Ne oldu? <laughs> Hayır. Lan nereye gidiyoruz? Tekrar
Oğlum Farfo ne yapıyorsun? <laughs>
Ya ya tuşla her şeye basıyordum ben öyle.
Allah Allah beş dolar mı aldık cidden?
Abi G G.
Ben ben canımı verdim, beş dolar mı aldık?
Farfetch yapacağın...
Adam beni avuçladı, öldürdü.
Ya Farfetch gittin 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 şu lanet olası tıra bastın ben de so- Neyse.
Her odaya, her odada konuş kanka, her odada. Berke, her odaya girelim konuş.
George White, are you friendly? Hey George.
Gel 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 gel.
Versene bak.
Versene borç. Yapmazsam olmaz abi kusura bakma.
Sürekli ismini söyle Berke, sürekli.
George White. George White.
George White.
George White.
George White.
<laughs> George White.
George White, are you here? George White.
Aa!
Are you here George White?
Yapma Faruk.
George White, are you here?
Korkarım.
George White, are you here?
George senin var ya.
George White, you.
Lan oğlum o ne gölge.
Gel gel. Gel. George White.
Mister White.
George White, Aras Kargo aç.
Panic.
George White, give us a sign.
George White, are you here?
Aha şey kapandı.
Aha, kapıyı kapadı lan.
dört oldu, dört oldu. E M F dört oldu.
George White.
George White, are you here?
Are you here?
Arkadan mı geliyor?
Fotoğraf makinesini çek kanka. bir oldu, bir oldu, bir oldu.
George White.
dört oldu.
George White, give us a sign.
Net aşağıda, net aşağıda, net aşağıda.
Close diyor bu arada.
Abi nerede?
George White, are you here?
George White, give us a sign.
Nerede? Push.
Berke küfret, küfret Berke.
George White, are you, are you friendly?
Yo, George White, you all come here.
Ananı avradını ışık.
Allah!
Oğlum bu ne lan?
Allah! George White.
Çektim çektim. Takılıyor.
Aa!
Elinde balta var, elinde balta var.
Çek çek fotoğraf çek. Çektin mi?
Çektim bir tane, bir tane çektim.
George White, are you friendly?
George White, are you hungry?
Tamam tamam deme deme, geldi geldi.
Are you hungry?
Yeter yeter.
Are you angry dedim, yes dedi.
George White, we are friendly.
No no no.
At yılanı.
Küfür edince geldi. Gidelim buradan, korktum.
<laughs> Fark ettim kanka korktuğunu.
George White,
Kanka.
George
Farfo wants to f you.
No no.
George White, relax man.
Kamera bir tane daha çekeyim mi gelirse? We are friendly.
Kitabı koy yere. Kitabı, kitap kimde? Kimde? Kitap kimde?
Ha doğru doğru doğru. Kitap.
Bende bende. G ile mi koyayım?
Koy yere kitabı.
Evet evet evet.
Yat lan aşağı.
George White, can you give, give us a sign?
E ışıklar açıldı.
Oğlum o ne lan? Benmişim lan.
Bir de şu an F M. F M. Aa solda solda. Sesini duydum. Feneri tutman lazım. Ay bak bak fotoğrafı çek.
Aa, baba çek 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 fotoğrafını çek.
Solunda kaptan, solunda solunda.
Lan oğlum o ne?
Ama çekmen lazım diye.
Gitti gitti.
Çekemedim ya, çekemedim.
Ama Farfo ya.
Gölgesi vardı sadece. Ya ama ışığı açmaya çalışıyorum.
Aa! Aa ya, ya arkanızdaydı.
Ah!
Ha geliyor geliyor geliyor.
Arkanızda geliyor geliyor geliyor.
Lan geliyor oğlum, ne oluyor?
Çekemedim.
George, George White, are you angry?
George Allah için
Kaç amına.
Çekemedim.
sal, gözünü seveyim ya.
Kitabı almamız lazım. Kitabı kaçma kaçma. Kitabı
George White.
Alırım ben, alırım. Işık tutun bana, alacağım.
almamız lazım.
Gidelim gidelim.
Hey George, are you friendly?
Al telefon, mesaj geldi.
Evden çık, evden çık, evden çık. Gel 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 gel.
Lan beni salmayın.
Hiçbir şey beceremedik ki daha.
Gel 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 gel.
George versene borç ha.
Kanka bir şey diyeceğim. İ- İki tane fotoğraf çektim. Bir tanesi başarısız. Bir şey olur mu?
Gel gel gel.
Yani birinden biri olursa.
Lan kapıyı kapamaya kilitlendik.
Aha kitledi kitledi bizi G G.
Hayır.
Hadi bakalım.
Hayır. Hayır.
George don't, George, George White don't.
Aa!
Don't do it George White.
George, we are friendly.
I am friendly. I am e, kutsal Allah adına. E, Eşhedü en la ilahe illallah. Ne diyorum lan?
Eşşedan. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Tamam tamam kapı açıldı, gel gel.
Açıldı kapı açıldı, kaç kaç.
<laughs>
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Elim terledi ya.